Paylaşacağız. Şimdi öncelikle HPG Basın İrtibat Merkezi'nin bugünkü açıklamasına 4 Mayıs 2025 sabah saatlerinde yaptığı açıklamaya bakalım. Takip ediyorsunuz, sürekli saldırılar var. Günde binlerce, bazen yüzlerce saldırılar oluyor ve HPG Basın İrtibat Merkezi de bunları bazen günlük, bazen de iki günde bir kamuoyuyla paylaşıyor. Şimdi bugün de bu sabah da Türkiye Milli Savunma Bakanlığı Hakürke'de bir askerin öldüğünü duyurdu. Bu HPG'nin bilançosunda tabii ki yok ama bunlar yani sadece asker öldü. Daha evvel de söylemiştim. Bilgisayara bir şablon koymuşlar ve o şablonda Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in imzası ve ismi var. Standart bazı kelimeler var. Ondan sonra ölen her askerin ismini değiştirip oraya yerleştiriyorlar. Standart açıklamayla yapıyorlar. Nerede, nasıl öldüğünü de söylemiyorlar. Mesela bu askerin Hakürke'de acaba ne yaparken öldüğünü söylemiyorlar. Nerelidir? Söylemiyorlar. Yani hiç umurlarında bile değil. Dolayısıyla şu anda bir ateşkes pozisyonu var ve bu ateşkes pozisyonunu zaten takmıyorlar. Yani deyim yerindeyse Yaşar Güler, Hakan Fidan ateşkesi tanımıyoruz demişlerdi ve sürekli saldırıyorlar. Şimdi Kürdistan Özgürlük Hareketi de tabii kendi yol haritası, kendi perspektifi, paradigmasıyla bir süreç yürütüyor ve bir ateşkes pozisyonu ama HPG Basın İrtibat Merkezi'nin açıklamasında da birazdan göreceğiz detaylarını. Denildiği üzere Nisan ayında HPG'de 17 defa saldırılara çeşitli şekillerde cevap vermiş. Şimdi arkadaşlar ekranda da görüyorsunuz. Deniliyor ki Nisan ayında Türk ordusu bir kez daha savaş suçu işleyerek güçlerimize karşı 7 kez kimyasal silahlar, fosfor bombaları ve yasaklı patlayıcılar kullanmış, kırıcı ve delici kepçelerle direniş tünellerimizi yıkmaya çalışmış ve 76 kez savaş uçakları, 12 kez saldırı helikopterleri, 2 kez patlayıcı yüklü dronlar ve toplamda 9693 kez de ağır silah, top ve obuslarla saldırmıştır. Ve meşru savunma temelinde hareket eden gerillalar 17 kez saldırı konumunda olan işgalcilere müdahale etmiştir. Bu müdahaleler sonucu bir asker ölmüş, 5 asker yaralanmış. Ayrıca bir tank, bir zırhlı araç, 2 mobese kamera sistemi, bir obus, 2 drone, bir jammer imha edilmiş, bir zırhlı araç, bir konteyner, bir mevzi darbelenmiş ve bir drone'a el konulmuştur. Ve işte 4 gerilla Nisan ayında yaşamını yitirmiştir. HPG'nin açıklamasında zaten ekranda da bir şey var, çeşitli bilgiler var. Savaş uçakları saldırısı 76 kez, helikopter saldırısı 12 kez, kimyasal silah fosfor saldırısı 3 kez, patlayıcı yüklü drone saldırısı 2 kez, yasaklı patlayıcı saldırısı 4 kez, ağır silah, top ve obus 9693 kez saldırılara karşı yapılan müdahale, yani gerillaların eylemleri 17 kez. Yani baktığımızda daha evvel de söylediğimiz gibi ne şu anda Gazze'de, ne Suriye'de, ne Ukrayna'da böyle bir savaş şeyi yoktur ve devam ediyor. Bakalım önümüzdeki günlerde bu gelişmelere dair tabii ki yeni durumları, yeni haberleri sizinle paylaşacağız. Şimdi geçelim arkadaşlar bir diğer konuya. Uluslararası koalisyon, yani Amerika'ya bağlı koalisyon gece saatlerinde Deir ez-Zor'un doğusundaki El Ömer petrol sahasının etrafını ve etrafındaki altyapıyı imha etti. İlginçtir burası arkadaşlar, diyeceksiniz ki niye, yani bir IŞİD'e karşı mücadele falan da değil. Amerikalı güçler daha bir süre önce buradaydılar. Yani Amerika'nın gece saatlerinde bombaladığı yer, bombalanan altyapı yakın zamanda, yani 2-3 hafta önce boşaltmadan önce Amerika güçleri tarafından kullanılıyordu. Ve onlar çekildiler Hasake'ye, Tel Temre ve Rimelan'daki şeye gittiler. Askeri üslere gittiler. Hani gündem de olmuştu Amerika Suriye'den çekiliyor mu diye. Amerika'nın Suriye'de 2000 askeri var. Pentagon daha sonra dedi ki biz yarısına yakınını çekeceğiz ve zannedersem 400-500 asker çekildi Suriye'den ama kalanlar da, yani tabii ki herkes, hepsi Deir ez-Zor'da değildi. Kalanlar da Hasake, Tel Temir ve Rimelan'daki Amerika üslerine gönderildiler. Şimdi burası niye imha edildi? Yani gece saatlerinde Amerika uçakları gelip eskiden konumladıkları yerleri imha ettiler. Burada acaba işte olası bir istihbarat sızıntı olmasın diye mi? İşte bazı ufak tefek mühimmatlar mı orada kaldı? Çünkü Demokratik Suriye güçleri de oralarda. Niye imha ettiler belli değil. Daha CENTCOM bu konuya ilişkin bir açıklama da yapmadı. Ama haberler dolaşıyor. Amerika Deir ez-Zor'u vurdu vurdu falan. Fakat vurduğu yer kendi bir süre önce üstlendiği yerdi. Bunu da burada aktarıp geçelim, kısa kısa geçiyoruz. Şimdi Suriye'nin genelinde ne var diyeceksiniz. Suriye'nin genelinde dün gece, yani evvelki gece İsrail'in onlarca hava saldırısından sonra dün görece daha sakin geçti. Fakat HTŞ, Şam'daki yönetim Süveyda'ya sevkiyatları devam ettirdi. Süveyda'ya sevkiyatlar böyle kısmen oldu ve Sahnaya Eşrefiye zaten HTŞ'nin kontrolünde. Caramana'da, Caramana Şam'ın güneyindeki bir ilçe, Dürzi merkezi. Caramana'da ateşkes ilan edildi ve ateşkes kapsamı çerçevesinde biraz Halep'teki ateşkese benzer. İşte Şam güçleriyle Dürzi güçleri ortak bir koordinasyon sağlamışlar. Orada şu anda bir çatışma durumu yok. Yani hep Şam'dakiler korktu. Öyle anlaşılıyor. Basınç, yani Dürzilere yönelik kuşatma konsepti devredeyken böyle basınç, saldırı, çatışma durumu dünden itibaren pek yaşamıyor. Fakat Suriye medyası İsrail keşif uçaklarının Suriye'nin güneyindeki Dera kırsalı doğusunda yoğun uçuşlar gerçekleştirdiğini bildirdi. Haritaya baktığımızda, bölgedeki hava sahasına baktığımızda zaten keşif uçakları sinyal vermedikleri için flight radarda çok görünmüyor. Ama yerel kaynaklar İsrail keşif uçaklarının Süveyda, Dera kırsalında yoğun bir şekilde, aralıksız bir şekilde çalıştıklarını, dolaştıklarını belirtiyorlar. Zaten İsrail ordusu dün bir açıklama yaparak savaş uçaklarının halen Suriye'de olduğunu ima etmişlerdi ve olası bir durumda vuracaklarını belirtmişlerdi. Muhtemelen keşif uçakları bunun için bölgede dolaşıyor. Bu arada arkadaşlar İsrail 60 bin yedek askeri orduya çağırdı. İsrail Savunma Bakanlığı biliyorsunuz 60 bin yedek askeri, yani yedek askerlerin pozisyonu ne? Evde bekliyorlar, Savunma Bakanlığı gel deyince geliyorlar ve 60 bin kişi çağırmış. Neden çağırmış? Niye çağırmış? Bu bir sirkülasyon mu? Rutin bir şey mi? Yani bilmiyoruz. Fakat yani böyle bir çağrı olmuş ve 60 bin kişi orduya bugün itibariyle dahil olacak. Şimdi gelelim arkadaşlar İran'a. İran'da ilginç gelişmeler oluyor. Bender Abbas Barajı'ndan sonra İran'ın Karaj Gaham Nükleer Santralı'nda bir patlama meydana geldi. Burası çok önemli bir yer arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Birazdan bahsedeceğim. Mumtazer Gaham Enerji Santralı yakınında bir yangın çıktı, bir patlama çıktı ve 2000 metrekarelik bir alan yandı.